Arkadaşlar çok güzel eğlendik. İnanılmaz güzel bir nişan oldu. Anam anam anam. Daha topuklarımız birbirine geçti. Bu, bu seferki nişanda Doğan bol bol paylaşım yaptı. Çocuğun hakkını yemeyin. Herkes de memnun kalmış zaten. İyi ki varsınız. Elimden geldikçe size de oradaymışsınız hissi yaşatmaya çalıştım. Ki herkes de oradaymış gibi hissetmiş. Hepinizi çok öpüyorum. Şimdi eve gidiyoruz. Ana baba günü ev. Dünya kadar yemek yapıldı. Şimdi bir de yemek yenecek. Sonra bir takı saymam lazım benim. Şükür elhamdülillah pek bereketli geçti takı. Nişanlım gitti. Şu an özledim. Ama üstünde altınlar da gitti. İkisine de çok üzüldüm.
Abi bile gülüyor ya.
Hayır gittim bari altınları bırakaydım. Ah can, hay hatıra diye saklardım beni. Akşam bağrıma basardım. Yokluğunu giderirdim. İki seferde nişan yapıyorum, kız boyuna gidiyor. Ne zaman bu kız bizim eve gelecek?
Ne zaman düğün yaparsan.
Keşke bu sefer düğün yapsaydım ama senelik iznim yok. O yüzden düğün yapamıyorum. Ara ara nişan yapacağım böyle. <laughs> Ara. Yok ses yok. Beş, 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 beş tane abi ses. Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey. Çimende sürü kazlar, hop gülüm nanay nanay, kanatları beyazlar, şen gülüm şen gülüm şen gülüm şen, şen gülüm nanay nanay, kaç yıldır görmemişim. Ses zaten bir yerinden çıkıyor, zor duyuluyor. Şen gülüm nanay nanay, kaç yıldır görmemişim. Hop gülüm hop gülüm hop gülüm hop gülüm, şen gülüm nanay nanay. On altı yaşındayım, on altı yaşındayım, on altı yaştan beri bir güzel peşindeyim. Güle güle Gül hanım, gel otur benim canım, sensin benim dermanım lele, lele hanım le hanım. Hadi patlat bir şey.
Hazel de çok eski arkadaşım. Bol bol güzel fotoğraflar
Evet öyleymiş.
Ay ne güzel çekmişsin.
çekecek.
Teşekkür ederim tanıştığınız için.
Baksana abi.
Ha, gördün mü Kadir bunu?
Kadir.
Şöyle tam yap. Herkes
Ya kaç Kadir?
Evet, onlar da aynı masada.
Kadir.
Ha işte dolu orası.
Kadir.
Ama onlar sonradan eklendi aşkım, aynı masa oturamazlar ki, dolu orası.
Tam nereye oturacaklar?
Tam başa orada masa ayarlayacak.
Ben ayarladım.
Ya ne ara çektiniz siz bunu?
Hazel.
Sen var ya sen.
Çekip çekip yapıştırıyor işte.
Şöyle şimdi masaları yaptık ya.
Yer yok, yer yok.